Köyde yaşayıp toprakla uğraşmak, doğal sebzeni meyveni yetiştirip toplamak, huzurun, bu dingin hayatın tüm güzelliklerini tatmak çok güzel. Ama bu güzellikler arasında hayatta devam eden doğanın kanunları gereği şahit olduğumuz, bizi üzen anlar da var. Örneğin, muhteşem bir bayram geçirirken yırtıcı bir kuş tarafından saldırıya uğrayan ve kapımızın önüne düşen yaralı küçük bir kumru gibi.
Şuradaydı. Beni görünce aşağı atladı.
Su buz gibi.
Harika oldu. Kanadı olmuş bir şey.
<laughs> Kanadına bir şey olmuş bunun. Yavrum benim ya. Tamam korkma korkma korkma.
Ha, kanadının üstüne bir şey saldırmış onun. Dediği gibi atmaca olabilir.
Atmaca ol. Oh şunun güzelliğine bak ya sen.
Maşallah sana.
Gel bakalım. Korkma bundan korkma tamam mı? Seni iyileştireceğiz. İyileşeceksin yine uçacaksın ya. Korkma tamam.
Bakalım nasıl kanadına.
Kanadın durumuna bakalım. Tamam tamam tamam.
Abi o kadar bir şey yok gibi kanki. Şu kanadı bunun sonra iyileşip tüyleri olursa aç bakayım. O tepki verecek ama bayağı olmuş ha. Olmuş, o kırılmış olabilir ha. Kanadı bak, o yarası iyileşsin bence pansuman yapalım.
Şurada lan nerede? Sen senin şey vardı ya.
Ne?
Hani kafes gibi bir şey vardı ya.
Dolaba mı?
Hı.
Olur.
Hı?
Mu?
Hayır yani şimdilik kullanalım onu, ne olacak?
Kutuda olmaz, sıcak olur.
Kutuda sıcak olur, evet ona koyalım. Onu getir istersen. Yani Sonuçta hayır için kullanacağız lütfen. Yani hediye eden kişi kızmaz herhalde. Aha, kaldırıyor evet. Kırık yok. Görüyor musun?
Hı hı.
Evet, aferin. Bunu atmaca saldırmış Fatih.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Zaten kurutur kısa sürede.
Hı hı.
Sürmemiz gereken bir krem varsa da alıp süreriz.
Altında bir şey yok.
Hı hı.
Kanadının altına kanadını kullanabiliyor. Gördüğünüz gibi açabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten ben kontrol ettim. Şuradan görüyor musunuz? Bakın nasıl uçuyor. <laughs> Bu çok güzel açması.
Kırık olsa hareket edemez.
Tabii. Şuralara baktım, eklem kemiklerine falan. Ötekine de baktım, öteki kanadına. Aynı. Hiçbir değişiklik yok. Kırık falan yok yani. Hı. Bak burada mama var. Tamam mı? Hı.
Evet, mama yemiyor.
Çocuklar ne yapıyorsunuz ya? Hı? Ne yapıyorsun?
Semizotlarının güzelliğine bak Tarık. İyice büyümelerini bekledik. Şimdi toplayacağız. Ondan sonra bu çıkan otları temizlemek daha kolay oluyor. Çünkü semizotlarına zarar vermemek için temizleyemedik. Baksana. Mis gibi. Bunları toplayalım. Güzel bir yemek yapalım.
Evet. Yapalım efendim.
Of of. Çok güzel. Yiyeceğimiz kadar toplayacağız tabii.
Sabah kalktığımızda bir tane salatalık gördük orada arkadaşlar.
Aa, evet, onu ben de gördüm. Dur.
İlk salatalığımız. Şimdi ondan salata yapacağız. Değil mi sen?
Evet yapalım. Yalnız bu salatalıklar galiba yerden uzayacak Tarık. Baksana sırığı pek sevmedi. Bir tane sırıkta denedim.
Evet, biberlerimiz de çıkmaya başladı arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Oo, çok güzel olmuş o.
Kocaman oldu.
Ben onu görmedim.
Dün bir tane kopardım yedim ben Esen.
Valla acı biber de ektik ama hangisi acı hangisi tatlı bilmiyorum şu an.
Çorbanın yanında.
<laughs> Semizotundan toplayıp yemek yapacağız. Ve bu doğal, kendi kendine çıkan semizotu seramızda. Yorumlarda yazmıştınız. Bu gübre sayesinde bunlar böyle çok çıkıyor, coşuyor diye. Vallahi çok güzel coştular. Böyle her yeri sardılar. Şimdi bunlardan toplayıp toplayıp yemekti, salataydı. Yazın böyle yoğurtlu serin serin salatası da çok güzel oluyor.
Of, o çok güzel oluyor. Değil mi? Sarımsaklı.
Bu arada geçen videoda unuttuğumuz bir şey var Tarık. Takipçimiz Vedat Ülker'in doğum günüydü geçen gün. Kutlamayı unutmuştuk. Vedat Ülker'in doğum gününü kutluyoruz.
Mutlu yıllar, nice mutlu senelere sevdiklerinle birlikte.
Amin inşallah. Nice nice sağlıklı mutlu yıllar dileriz.
İyi ki doğdun.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Evet. Marullarımız da büyüdü.
Onların dış yapraklarını hep topladık.
Şunlar kıvırcık değil mi?
Bayramda gelen takipçilerimize de topladık. Tekrar coştular.
Evet.
Valla paylaştıkça daha çoğalıyor. Derler ya paylaştıkça çoğalır diye. O sözü kim söylediyse gerçekten çok doğru bir söz. Paylaştıkça çoğalıyor. Dutları topladık topladık. Daha hala dolu. Şimdi yemeği üzerine atacağız. Ondan sonra biraz da dut toplayacağız. Hem kurutacağım hem de onun şurubu, şerbeti çok güzel oluyor. Bir kısmını da daha sonra toplayıp reçel yapacağız. Dutları değerlendireceğiz. Gelen takipçilerimize topladık. Komşularımıza topladık. Herkes bol bol yedi. Ama maşallah Bayram amcamızın eli değmiş. O kadar bereketli ki fışkırıyor. <laughs> Çok güzel.
Şanslı. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Şanslı. Tamam gel. Gel oğlum. Gel geçecek oğlum. Aferin benim oğluma. Gel. Gel geçecek şimdi, tamam mı? Gel kremini sürelim. Gel oğlum. Gel Şanslı. Gel. Gel. Evet arkadaşlar, Şanslı'nın egzamaları yine azdı. Gel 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 gel. Yine başladı Esen kaşınmaya.
Evet, havalar ısınınca şansın egzaması tekrar başlıyor.
Egzamaları coştu.
Yani veterinerin tüm söylediğini yaptık.
Onun verdiği kremi şu an tekrar yine başladık. Evden hiçbir şekilde bir şey yemiyor. Kuru mama yiyor ve iyi bir mama yiyor. Ama havalar ısınınca maalesef yine başlıyor.
Tabii içimiz gidiyor Şanslı'yı böyle görünce.
Evet, egzaması olanlar çok iyi bilir. Sıcak hiç iyi gelmiyor.
Gel Şanslı. Al oğlum al al. Gel Şanslı. Gel. Al oğlum al. Aferin gel. Gel. Aferin benim oğlum.
Bak nasıl biliyor.
Tabii.
<laughs> Sür diyor.
Geçecek şimdi oğlum. Aferin benim oğluma. Benim oğlum çok akıllı ya.
Akıllı çocuk.
Çocuk çok akıllı maşallah. Geçecek şimdi. Şimdi geçecek. Ama biraz ayağı şöyle böyle indirme bunu poponu ha. Popo yukarıda kalsın. Aferin oğlum. Var ya böyle görüyorum içim gidiyor ya. Yani ama işte veterinerin de söylediğine göre tek çaresi bu. Buna yapacak bir şey yok diyor ya. Kuru mama yediriyoruz. Kesinlikle evden
Hiçbir şey yemiyor.
evet hiçbir şey vermiyoruz. Yasak çünkü.
Artı dış paraziti var.
Evet her şeyi var.
Yani pirekene hiçbir şekilde yaklaşamıyor. Ama bu egzama işte yaşayan bilir. Sıcaktan çok fena tekrar başlıyor. Şimdi bunu yemeğini zeytinyağlı yapacağız. En güzel zeytinyağlı, bol domatesli. Tabii sarımsaksız olmaz. En doğalı bu şekilde.
Bu arada geçen Levent abimizle eşi geldi.
Arzu.
Arzu ablamız. Levent abim bana bir hediye getirmiş. <laughs> Sağ olsun.
Evet.
Güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar?
Tarık'ın at sevgisinden dolayı bana çok güzel bir at heykeli getirmiş.
Evet. Evet sağ olsun. Levent abime buradan teşekkür ediyorum.
Evet, günümüzün büyük kısmını burada bahçemizde, köşemizde geçirdiğimiz için Tarık onu gördükçe çok hoşuna gidiyor. O yüzden böyle göreceğimiz yerde, sürekli göreceğimiz yerde duruyor.
Evet.
Çünkü inanın evde hiç vakit neredeyse geçirmiyoruz. Hep dışarıda, bahçedeyiz. Çoğunlukla yemeğimizi bile burada yapıyorum.
Evet, geçen fırsatını bulduk. Kamp yaptık. Çok güzeldi. Harika vakit geçirdik.
Evet, çok güzel, çok dinlendirici, çok keyifli bir kamptı. Ve çok güzel yorumlar attınız. Yani yorumlarda böyle söylediğiniz şeylerde bizim yapmak istediğimizi yaşattığımızı hissettik. Yani herkes dedi ki biz de orada sanki sizinle birlikteydik, onu yaşadık dediler. Çoğunluk yorum bu şekildeydi. Biz de çok mutlu olduk. Amacımız zaten itinayla bu çekimleri yapıp sizi de oradaymışsınız gibi hissettirmek. O yüzden de amacımıza ulaşmış olduk. Yani herkes oranın ambiyansını, o güzelliğini bizimle beraber yaşamış oldu. Biz de çok mutlu olduk.
Evet. Video beni çok uğraştırdı düzenlerken.
Evet.
Yani bayağı bir vaktimi aldı. Ama dedim ki Esen'e, bak dedim Esen. <laughs> Yani bu videoyu izleyenler çok güzel yorum atacaklar dedim. Ve dediğimde çıktı. Çok sağ olun arkadaşlar güzel yorumlarınız için.
Evet, çok teşekkür ederim.
Yani beni en çok mutlu eden de sizin yorumlarınız oldu gerçek anlamda. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Evet, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.
Bu arada arkadaşlar kuşumuzun bugün kaçıncı gün Esen?
Bir hafta oldu herhalde.
Geçti. Bayramdaydı. Bir haftaydı.
Tabii bayramda.
Bayramın birinci günü.
Evet, Fatih buradayken.
Evet, Fatih buradaydı o zaman. Devamlı tedavisini uyguluyoruz veterinerin söylediği şekilde. Kanadında büyük ihtimalle atmaca yarası var. Atmaca saldırmış. Tüylerini yolmuş. Yani iyi ki de bulduk. Şu an kıpır kıpır. Yavaş yavaş iyileşiyor. Ve dışarı çıkmak istiyor devamlı. Öteki kuşların sesini duyuyor. Ama işte bunu bu şekilde izleyince de içimiz gidiyor. Hani bir an önce iyileşip uçmasını istiyoruz. Özgürlüğüne kavuşmasını istiyoruz. Buraya günde 3-4 sefer iki tane kumru, büyük ihtimalle bununla akrabalar geliyorlar. Yani bu içeriye hiç bugüne kadar hiç bir tane bile kuş girmemişti. Bunu bu şekilde kapattıktan sonra iki tane kumru her gün 3-4 sefer geliyorlar. Burada içeriye giriyorlar. Birbirlerine bakıyorlar. Bu dışarı çıkmak istiyor. Onların yanına gitmek istiyor. Ama tabii ki şu an daha tam iyileşmedi. Şu an salarsak büyük ihtimalle bir tane kediye yem olacak veya yırtıcı bir kuşa. Şimdi elimizden geldiği kadar iyi bakıyoruz. Kısa zamanda iyileşecek inşallah. İçimiz parçalanıyor bu şekilde görüyoruz ama tabii ki özgür olmasını istiyoruz.
Evet, güç toplaması için de veterinerin önerdiği her şeyi yapıyoruz.
Evet. İlaç, krem tedavisi falan uyguluyoruz. Ayrıca zeytinyağı falan sürüyoruz. Bunu veteriner söyledi kanadına. Tüylerinin çıkması için. Yani kuşumuz uçtuğu zaman dünyalar bizim olacak. Çok mutlu olacağız. Gerçek anlamda. Yani bir canın hayatını kurtarmış olacağız. Bu da bizi çok mutlu edecek. Değil mi Esra?
Evet, onun uçtuğunu görmek için sabırsızlanıyoruz. Şu an kanadı tam iyileşmediği için uçuş denemelerini yapmadık. Biraz böyle tüyler çıkmaya başladıktan sonra böyle ufak ufak deneyeceğiz. Tabii kapalı alanda denememiz gerekiyor. Bahçede çünkü bizim ne kadar da olsa ani hareket ettiği için işte Şanslı ya da Odi oyun oynamak ister, bir şey yapmak ister.
Evet, ezebilir.
Tabii Allah korusun. O yüzden kapalı alanda deneyeceğiz. Uçuş çalışmalarını yapacağız. Tam böyle kendine geldiğinde de artık özgürlüğüne kavuşacak.
İnşallah. O günü iple çekiyoruz.
İnşallah. Evet.
En sağlıklısı.
Tarık'ı da zeytinyağına alıştırdım.
Evet, ben zeytinyağı <laughs> sevmiyordum.
Evet. Buraya geldikten sonra artık tüm yemeklerimizi zeytinyağıyla yapıyoruz. Çok seviyor.
Ama marketteki zeytinyağıyla buradaki açık zeytinyağının arasında çok fark var Esen.
Evet, farklı. Lezzet farklı.
O yüzden yani sevdim zeytinyağını ve alıştım. Değil mi Şirine? Malzemeleri gösterelim Esen. Ne vardı malzemelerde?
Zeytinyağımız var.
Hı?
Soğanımız kavruluyor. Soğanımız var bir tane.
Evet.
Şöyle sarımsak da koyacağım.
Sarımsak.
Kavrulmaya yakın.
Evet, olmazsa olmaz.
Evet. Kesinlikle.
Biz her yemeğe koyuyoruz sarımsağı.
Hatta özellikle salata.
Özellikle salatada çok güzel oluyor.
Tüm salatalara yakışıyor.
Evet.
Ve çok faydalı tabii. Onun dışında domatesimiz var. Domatesi bol koyacağımız için salçayı, biber salçasını çok az, bir kaşık tatlı kaşığıyla. Pirincimiz var, tuzumuz var.
Evet. Bir de kendi kendine yetişen neydi?
Semizotumuz var.
Ha, semizotu.
<laughs>
<laughs> Semizotumuz var.
Tabii su da koyuluyor buna ama çok az su koyacağım ben.
Evet.
Kendi suyunu salsın.
Burada tamamen doğada yetişiyor arkadaşlar bu semizotu. Her yerde bulabilirsiniz. Tabii ki bizim seramız gübreli olduğu için çok fazla yetişti. Bayağı bir bol oldu.
Evet.
Evet, soğanımız kavruluyor.
Soğan tamam. Salçayı
Oğlum rahatladın mı sen? Ha? Odi geliyor, kemiğini al. Odi geliyor. Ha? <laughs> Aferin benim oğluma ya. Benim oğlum rahatladı ya. Artık kaşıntısı gitti. Şanslı insan gibi arkadaşlar. İnanılmaz derecede. Yani konuştuklarımızı anlıyor. Ve bunu yaptığı hareketlerle de hissettiriyor bize. Konuşamıyor ama bizi anladığını hissettiriyor bir şekilde. Aslan oğlum benim ya. Aslan parçası bu ya. Aslan aslan. Aferin oğluma benim. Oo.
Biz bu kadarı bir saatte topluyorduk.
Bayağı var. Evet.
<laughs>
Bu kadar hiç toplamadık ki.
Salla.
Resmen dolmuş taşmış Esen.
Maşallah.
Dallara baksana. Yer elmalarımız da büyüdü.
Evet, kocaman oldular.
Bayağı fazla ekmişiz ama Esen.
Ne güzel işte.
Ha. Bu sene bol miktarda verecek, evet.
Bol bol. Evet, yer elmamız olacak.
Hayır, o da hayır, o da hayır, o da hayır.
Odi.
Lütfen bakar mısın? Dolu dolu.
Çok güzel.
Maşallah. Buradan Bayram amcamıza selamlar. Gerçekten.
Evet, Bayram amcamıza selamlar yolluyoruz. Ellerinden öpüyoruz.
Bayram amcamızın, evet, ölmüşler ruhuna değsin.
Ölmüşlerinin ruhuna değsin inşallah. Şimdi masanın üzerine alalım Tarık.
Tamam.
Masanın üzerinde güneşi alacağız, kurutacağız bir kısmını.
Neyin üzerine koyacağız? Yok, neyin üzerine koyacağız?
Onu altına ben ayarlayacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti.
Evet, pişti. Pirinçler pişmiş mi? Şöyle bakalım. Evet, zaten pirinç piştiği zaman aynı zamanda semizotu da pişmiş demektir. Şimdi altını kapatıyoruz. Yemeğimizi dinlenmeye bırakıyoruz.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Sağ olun.